Yanıma gel, yanıma gel.
Geldim.
Arkadaşlar. Şey arkadaşlar, bugün arkadaşlar Roblox'ta arkadaşlar pa parkur videosu. Gel bakalım buraya da şimdi seni bilsinler.
Ay.
Arkadaşlar yarışma arkadaşlar. Buradaki arkadaşlar hadi bakalım.
Yarışma değil.
Yarışma neyse. Bakın bir, iki, üç. Haydi bakalım.
Yarışma değil. Evet arkadaşlar. Ee, şu an
Arkadaşlar telefon çaldı.
evet. Özür dileriz.
Ben arkadaşlar ona bakarken öldüm. Neyse hadi bakalım gel. Bekleyin yoksa ben ama ben giderim.
Ben şu an gidiyorum zaten.
Sonra oraya geçtim. Sonra ben sadece bir kere yandım. Sen?
Ben şimdi ikinciye yanıyorum.
Hı.
Çıkar mısın oğlum önümden? Böyle bazen insanlar beni sinir ediyor ya.
Aynen oluyor öyle şeydir.
Ya işte böyle ekranı döndüreyim inince bir de sinir oluyorum. Hiç ekran dönüyor.
Bu arada sen, sen bir dahakine bundan sonra hemen senin videon gelir. Çünkü ikimiz aynı anda olamaz.
Evet. Evet.
Öyle çok kötü oluyor ikimiz aynı anda deyince. Ay düştüm ya. Ben iki yere düştüm şu ana kadar.
Ben şu anda ikinci yerdeyim.
Çok kötü. Ben dördüncü sanırım.
Ay. Ay spawn point'imi. Ay spawn point'imi çekmeyi unutmuşum ya.
Aa çok kötü.
Bu arada arkadaşlar.
Keşke onun ekranını verebilsem ama olsun.
Ne?
Keşke senin ekranını verebilsem ama olmuyor. Bu arada arkadaşlar yani sen, yani keşke sen de görebilsem.
Nasıl yani?
Bu arada burası aşırı zor yani.
De ben spawn point'imi çekmeyi unuttuğum için gene en son ilkten başladım.
Ay bak ekran döndüremedim bilmiyorum. Çok kötü. Bu arada arkadaşlar
Şuradan ses çıksın.
sakin sakin sakin.
Şimdi ölelim bakalım. Nerede olacağız? Evet. Spawn point'imiz çekil. Ay. Neyse sıkıntı yok.
Hadi bakalım az kalmış.
Ay ya. Arkadaşlar ya.
Bakalım son yer. Aa, tamamdır.
Ben böyle zıplama şeylerini de çok zor. Yani ben zıplama şeylerini çok fazla beceremiyorum. Yani yapamıyorum.
Bakın şu an ben az önceki yerde beş altı kere yandım ama bunu bu burada burada iki kere yani ben şu an sanırım beşincideyim.
Neyse ikinciyi geçiyoruz. Sen ilk kere yandın dedin ya.
Hı.
Ben de ikincideyim ha. <laughs>
Yo şu anda ben belki ben şu an ondan fazla yandım ha.
Ben şu an üçüncüdeyim.
Önceki yer çok gıcık Sabi gelse asla yapamaz var ya.
Ha?
Hansa ben az önce olduğum yer gelse var ya asla yapamazsın. Yani bir saat de yetmez oraya. Yani bir sürü öldüm. Şu anda burada beş kere öldüm.
Bakayım oraya.
Bak.
Aa.
İşte o çubukları beceremiyorum. Hiç.
Ben şu anda lazerlerdeyim.
Ya ben ince çubukları hiç yapamıyorum. Böyle ipince oluyor ya.
Hadi bakalım. Demet bakalım. Böyle arkadaşlar ben basılı tutacağım ama neyse.
Hadi inşallah üçüncüye gelirim. Ya bu ne ya?
Hop bam.
Üçüncüdeyim ama üçüncüyü beceremiyorum.
Seni şu anda görebiliyor muyum? Gördüm.
Üçün, üçüncüdeyim.
Hadi gelmişsin ha.
Bu arada arkadaşlar karakterimi göremiyorsunuz. Böyle kırmızı saçlı gece, gecekli, gecetli.
Ben direkt ben şu an direkt karakterimi gösterdim. Bu arada seni bu arada seninkisini gösterdim.
Benim zaten gözüküyor. Tamam.
Yanıma, yanıma geldin ya.
Teşekkürler.
Seni gördüler işte. <laughs> Yani seni görmeselerdi nereden anlayacaklardı? Ve ben altıncı yere geldim sanırım.
Ben hala üçüncüdeyim.
Evet, burası zaten çok kolay. Şimdi bak direkt parsak direkt tırmanmak. Bak.
Bu arada arkadaşlar ben tırmanma, tırmanma çok kolay. Sizde de geliyorsa çok kolay olduğunu.
Tabi onlar da parkura giriyorsa arkadaşlar, bu arada Roblox parkur. Ay.
Evet.
Bu arada yarışma olsun ya.
Yok, ben yarışmayı asla kazanmam.
Bir şey olmaz ya.
O zaman beni orada beklemen lazım.
Neden?
Çünkü hile olur o zaman.
Yo.
Çünkü aynı yerde başlamamız lazım.
Hayır, ilkten başla işte. Sen de ilkten öyle hızlı gitseydin. Şimdi böyle yaparsan bir saat beklemek zorundayım. Hı, tamamdır.
Bu arada arkadaşlar ben abime katıldım.
Şuradan aşağı atlayacağım.
Ay. Önüme hep birisi geliyor ya.
Burada arkadaşlar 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 burada isteyen istek atsın.
İşte o zaman sinir oluyorum. Parkur yapamıyorum ya. Ön... Heh.
Ben, ben direkt herkese istek atarım çünkü yani canım sıkıldığı bazı kişiler oyun oynuyorum.
Evet.
Şu anda benim yüz doksan dokuz tane ar arkadaşım var. A arkadaşlar adım U V L dört altmış bir, şimdi iki yüz oldu.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar sonunda iki yüz olduk. Arkadaşlar istek atabilirsiniz ve bana join olabilirsiniz. Şimdi Adopt Me falan görüyorum. Arkadaşlar Roblox'ta sanırım Adopt Me'de petlerim dolu. Şeylerim yani çok güzel.
Arkadaşlar bu arada ben rastgele bir birisine istek attığım için size istek attıysam lütfen isteklerimi kabul edin. Çünkü yani böyle kabul edince ne bileyim çok seviniyorum.
Ya hangi renk olabilir? Ben tekte bildim. beş yerden tekte bildim. İkisini de tekte bildim. Tek attım.
Bu arada arkadaşlar
Abi tek attım. Hayır işte bak direkt tek attım. Bak yeşil dedim dur oldu tamam mı? Ay olmadı direkt ge geçemedim lan. Ya bak normalde bak bu olmuyor bak. Tamam mı? O, o, onu hiç denemedim ya, direkt yeşil dedim oldu. Sonra da mavi dedim oldu.
Aa,
Tamam hepsine denk geldi. Şimdi siyah ay. Burada da direkt şey.
Üçsün.
Arkadaşlar bu arada şey videoya açtım. Kanalımıza olmuyor ya.
Ben de şuraya geçemedim bak.
Sonra yapamıyorsun, ben de burayı ya.
<coughs> Yapayım mı?
Ne?
Orayı.
İstersen.
Çok kolay ki. Ben onu tek tek geçtim. Ben hemen yapayım. Sen de, sen de
Bu arada arkadaşlar bacağımı görmediyseniz. Abi lütfen bacağımı gösterir misin?
nasıl göstereyim aslında? Gösteremiyorsan kendi videosunda gösterirsin. Kendi videomda.
Bu arada arkadaşlar benim şu anda bacağım yara.
Nasıl bak?
Evet. Aa, aa. Ben pointini çektim mi?
Hayır.
Tamam ben çektim. Bu arada ince çubuklarda yanıyorum dedim ya.
Ya yanlışlıkla Roblox alacağım anla. Takıl ya, istemiyorum.
Ya bakın arkadaşlar. Ya. Olayım geliyor ya. Çok yavaş yavaş geçeceğim.
Bak bak ben de yapıyorum bak. Ama sonra zaten yüzde yüz atlayacağız şöyle. Ve buraya da geçtim. Burası zaten kolay yani. Bana bunlar sökmez karada. E bu da kolay. Dedik ama yandık çünkü bütün benim dedim.
Cımıracağım şu duvar, duvar diyorum ama cımırdamıyorum.
Nasıl yandım? Zor zormuş.
Kızım sen mi buna geçeceksin?
Ben...
Önden çekilsene.
Hadi onu atla, atla, atlasana. Ben hemen geçebilirim, çok kolay. Ben onu da tek tek geçtim.
Ya.
İstersen geçebilirim.
Geç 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 geç.
Evet.
Ben buna sinir oldum. Eşek.
Bak nasıl tek tek geçerim. Ekranı veremedim için arkadaşlar şu an tek tek geçeceğim. Yani ekranı verebilseydim tek tek geçebilirim. Ee, ekran dönmedi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar biz bir tane parkura girmiştik. O kadar güzeldik. Böyle trene biniyorsun, o götürüyor seni.
O parkur değil ki.
Bir tane parkur arasına girmiştik ya orada.
Aynen, bu arada ben konuşuyorum bak yapamıyorum. Ne güzel konuşmanı çektim. İçinden anlamayacağım. Ondan anladık.
Ya ay. Ne oluyor?
Ne oldu? Kolsuz musun Anisa? Oyunu mu bilmiyorsun?
Ne oluyor? Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar arkadaşlar. Neyse, bay bay arkadaşlar.
Bir türlü yapamadık. Bay bay arkadaşlar.